Böyle bakabilir miyiz? Bir, bir kare daha.
Çekin arkadaşlar, çekin.
Evet arkadaşlar, hayırlı olsun.
Şimdi.
Yani e, demokrasinin güzelliği burada. AK Parti büyük bir aile. AK Parti'de hizmet etmek isteyen böyle İzmit'in, kentimizin sayılı e, esnafı olabilir, sivil toplum örgütü başkanı veya mensubu olabilir veya teşkilat mensupları olabilir veya halktan herhangi bir arkadaşımız olabilir. Hizmet etmek için böyle yarış içinde olması, e, bize teveccüh göstermesi bizi mutlu ediyor. İnşallah hayırlısı olur. Amaç burada e, yine hizmetlerin devamı, istikrarın sürmesi ve yine e, inşallah AK Parti'nin burada e, bir beş yılda e, bu kente çok hizmetler yapması amacımız. Böyle olacaktır inşallah. Bu konuda hiçbir endişemiz yok. E, böyle çok değerli arkadaşların da bize teveccüh etmesi bizi mutlu ediyor. Hayırlı olsun diyorum. Evet.
bin dokuz yüz yetmiş altı İzmit doğumluyum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. iki bin iki yılından beri AK Parti'de e, üyeyim. E, en sonki il seçimlerinde Mahmut Bey'in, Mahmut Civelek Bey'in e, il yönetiminde yedinci yedek olarak görev aldım. Bu kentte artık gençlerin e, siyasette yer almasını düşündüğümden dolayı böyle bir göreve talip oldum. Birçok sivil toplum örgütünde, e, birçok sivil toplum kuruluşunda görev aldım. Yaklaşık on beş, on beş senedir sivil toplum kuruluşundayım. Aynı zamanda esnaflık yapıyoruz. elli beş senedir İzmit kentinde esnaflık yapıyoruz. Ayrıca gazetecilik yapıyoruz. Her kolda, e, çalışmalarımız var İzmit için. Bu dönem, e, meclis üyeliğine, e, aday olduk, talip olduk. Allah izin verirse de, e, güzel şeylere imza atacağız.